Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizler Red Ball 4 oynayacağız. Arkadaşlar videoma like atmayı, 10.000 like atmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Hem yumruk çakın böyle. Allah Allah Allah. Abi yumruk çak deyin. Ondan sonra bana içimin yağları eridi şu anda. Ay çok erittiniz içimin yağlarını. O zaman başlayalım Red Ball 4'ümüze. Bugün arkadaşlar size sarı top nasıl oluşur diye göstereceğim. Şimdi bunu şu uygulamayı yüklüyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Buraya onu bir kere denedik olmadı. O zaman yapmayalım. Bir kere denedim videoda. Olmadı. Bir daha da denemek istemiyorum. Hadi bakalım 42. şeyde kalmıştık, canımız şey bittiği için ben de videoyu durdurmuştum. Hatırlıyorsanız. Ve öldük. Of. Bu oyunda ölmek çok sıkıntı böyleyken. Tamam. Aa, peri olduk. Ah, tamam. Bip bip. Gel. Tamam, orada patlasın. Ben kaçar. Bir tane yıldız almadığımız için oldu öyle.
Herkese selam arkadaşlar. Trendyol Mega Eylül kampanyaları başlıyor. İndirimleri kaçırmamak için 8, 9, 10 Eylül.
Oo! Oh. Al lan sana. Arkadaşlar benim annem video çekmeme izin veriyor. Küfür etmezsen çekebilirsin diyor. Siz de küfür etmeyin de çekin tabii ki de. Ben her zaman çekmek isterdim. O yüzden ben de küfür etmiyorum. Hop. Hop. Burada karayı bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi çok iyiydi. Artık ben seni dokunacağım.
Burada hep ilerliyoruz. Öldük. Tekrar baştan. Baştan başlayacağım. İnşallah şimdi izle der ölünce. Vay, tam zamanında. Bu sefer tuşa basmayacağım. Hayır. Heh. Boss. Boss, boss, boss. Nedense yoruluyor, gidiyor. Ama yoruluyor. Şimdi burada duracağız. Çünkü hepsi buraya düşecek. Ve o gelecek. Şimdi o geliyor. Ondan sonra karesini çağırıyor. Biz yanında duruyoruz. Üstünden atlıyoruz. Ona değiyor. Ve şuraya geliyoruz. Ona değmeden yanına geliyoruz. Hadi. Hop. Tam alacağı zaman yanında patlıyor. Ondan sonra kazanıyoruz. Şimdi kazanacağız. Proyuz ya bu oyunda biz. Po po po. Karanlık fabrikanın sonuna geldik. Videoya 10.000 like atmayı unutmayın. Abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Öbür videoda arkadaşlar Ay Savaşı çekeceğim. Şimdi yuvarlak oldu. Ve Ay Savaşı. Mağazayı ziyaret et diyor. Ama biz ne yapıyoruz? Videoyu bitiriyoruz. Abone olmayı, zil tuşuna basmayı, abone demişim. Like atmayı unutmayın ve 10.000 like bastırın gençler. Bay bay.